Turuncu. Gözümde lens var şu anda. Gerçek gözlerim kahverengi. Ama hı kitabı. Evet. Evet. Şekillerle nasıl amahı yapılır? Çok güzelsin demiş. Teşekkür ederim. Ay. Bazen özgüvenimin çok fazla düştüğü zamanlar oluyor. Ve kendimi çok çirkin hissediyorum. Sonra sizin mesajlarınızı görüyorum. Motive oluyorum. Mani teşekkür ederim. Onlar dumbbell mı? Ağırlıkmış. Abla sana bayılıyorum. Seni görünce ağlayasım mı geliyor? <laughs> Çok garip bir izleyici kitlem var galiba. Biri beni görünce ağlayası geliyor. Birinin beni görünce evi temizleyesi geliyor. Enteresan. Aslı teşekkürler. Ah. Official Derin bana şeker gönderdi. Bakın yaptığım saçları arkaya atıyorum. Sanki hiçbir şey yapmamışım gibi duruyor olabilir. Ama aslında yapıyorum. Lenssiz daha güzelsin. Seni görünce evlenmek istiyorum. Helin, Help Özgür. Teşekkür ederim. Özgür poz isteriz. <laughs> Çağla teşekkürler. Katya evi mi temizliyor arkada? Evet Katya. Havalı bir süpürge ismi. Katya. Rus'tur kendisi. Ben de aslında İtalyanım. Bir de Norveçliyim. Babam Norveçli. Melek abla teşekkür ederim. Hoş geldin. Gözlük için teşekkürler. Ben aslında Norveç ve İtalyalıyım. Ve aynı zamanda da Rus'um. O yüzden süpürgemde ismi Katya. İrem ve Onur teşekkürler. Geçiş yapacağım abla bak. Tuğba, Help Sersem teşekkürler. Abla çok güzelsin. Help Özgür bana ağırlık gönderdi. <laughs> Dur bekle, daha sırtımda zaten çok fazla ağırlık var. Bana ağırlık göndermeyin.
Bir şey söyleyeceğim. En sonki verdiğiniz görevde ne kazandı? Uyku mu? Ne kazandı ona göre onu yapayım. Uyku. Uyku kazanmış. Tamam. Çok iyi laf sokuyorsun ha. Evet sokarım. Yarın laf sokarım. Ranatella teşekkür ederim ayıcık için. Nereye gideceksin? Hastaneye gideceğim. <laughs> Hastaneye giderken bu kadar süslenmek peki? Olsun. <laughs> Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim. Karanlığa döneceğim. Küçücüğüm her şeyim. Bu şarkı benden Taşik'e gelsin. Aa, Taşik arkamda sandım. Taşik'im nerede peki? Taşik. Taşik. Niye benimle ilgilenmiyorsun? Küçücüğüm her şeyim. Ay ben bunu çok seviyorum ya. Ben bunu çok seviyorum ya. Beni de öp. <laughs> Hmm. Seni de öptüm. Tipe bak Allah aşkına ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok tatlı. Kıskanıyorum demiş. Taşik'te kıskanmazsın yani. Taşik'te kıskanmazsın. Taşik'te kıskanmazsın yani. Taşik'te mi kıskanıyorsunuz? Sıçtık yani. Baksana ablası çok tatlı. <laughs> Veya abisi.
Burcun ne? Burcum ikizler. Abi ikizler insanlarını üzmeyelim. Teşekkür ederim. İkizler insanları iyidir. İyisine iyidir, kötüsüne kötüdür. İkizler insanın kötü olduğunu düşünüyorsan ona bir yanlış yapmışsındır. O yüzden sana kötü davranıyordur. İyi olduğu insanlara çok iyidir. Teşekkürler. <gasps> Saçım yandı sandım. Baksanıza güzel duruyor sanki saçım şimdi. Değil mi? Bakın burası yapılmamış yer, burası yapılmış yer. Havalı duruyor. Tatlılığına bak. <laughs> Yeşil yeşil onun. Tavşiyi kaçıracağım demiş. <laughs> Zaafımsın Balakar. Uhu. Bakın saçlarıma. Havalı oldum. Ama burası niye böyle oldu? Ay gözlerim. Şimdi buraya yapayım. Uf ya çok uzun sürüyor ya. Saç yapmaktan nefret ediyorum ya. <laughs> Saçımı yapmayacaksanız neden beni seviyorsunuz? Saçımı yapın. Biriniz de gelip Özgür abla saçını yapayım demiyor. Hep ben kendi kendime yapıyorum. O kadar kişisiniz, iki bin kişisiniz burada. Biriniz de gelip saçımı yapın. Hep kendi kendime yapıyorum. Adres ver. Adres veriyorum. Gece Balakar teşekkürler. <clears throat> Adres Atatürk Mahallesi, Meriç Caddesi, Andromeda Gold, A Blok, kat yirmi sekiz, daire yüz yirmi bir, Ataşehir, İstanbul. <laughs> Çabuk gel. Bitiyor bak saçım. Wings. Evet Wings. Çabuk gelmezsen küserim. Bitince geleceksin kesin. Gel çabuk ol. Yeter artık. Gelip saçını yapayım mı? Yap tabii ki de. Ne için söyledim sence? Yakşı oldu demiş. Evet yakşı oldu. Yakşı güzel mi demek? Seni kaçırırım demiş. <laughs> Küserim. Tavşik yıka demiş. Tavşanlar yıkanmaz. Özgür kaç yazmışlar. Vallahi işte kaçmam. <laughs> Hiç de kaçmam.
Geldin geldin. Gelmedin evde bulamazsın beni. Kaçarım. Gerçekten. Ya da kaçmam. Maşanın markası ne demiş? Aa, saçım. Maşanın markası Arzum'dur. Arzum Lisa. Büyük, unutmayın. Büyük maşa alırsanız daha büyük dalgalı saçlar yaparsınız. Ama ince maşa alırsanız şey gibi böyle lülük lülük olursunuz. Lülük lülük olursunuz. Ben de şu an lülük lülüyüm ama açacağım şimdi. Yani evet, büyük maşa alın. Özgür abla tavşanın gözü benimki gibi demiş. Yani mavi mi? Özgür sen zaten güzelsin, yapma. Aa tamam. <laughs> Yapmayı bırakıyorum şu an. Tavşan Katya'dan korkmuyor mu? Katya elektrik süpürgesinden korkmuyor. Tavşik gidiyor onu kokluyor. Bazen üstüne biniyor. Katya onu gezdirsin diye. Böyle beleşçi tavşan görmedim. Süpürgenin üstüne biniyor arkadaşlar. Hareket eden süpürgenin. Onunla geziyor üstünde. Adabalakar teşekkür ederim. Böyle bir şey olamaz. Böyle beleşçilik olamaz. Allah sana ayak vermiş. Koş diye. Biniyor süpürgenin üstüne öyle geziyor. Biz de arabaya biniyoruz ama. <laughs> Rana Tella. Teşekkür ederim Rana Tella. Stella gibi ismin. İsmin aynı Stella'ya benziyor. Ben de Bloom'a benziyorum. <laughs> Ay, çıldırıyorum. Taşki ve seni kaçıracağız. Bir şey soracağım. En üstte kim var? Mor profilli birisi var. Sonraki iki hesap Ö B F C hesabı. Araba alacaktım. Arkadaşlar o iş galiba yaş oldu. Arabamı gidip kaplayabilirim şu ankini. Çünkü dün iki tane servisin arasında sıkıştım biliyor musunuz? Anlatayım mı size? Rana Tella teşekkür ederim kebelek için. Şimdi ben de fidan dikmeye gidiyordum ya, Beykoz tarafında bir yere gidiyordum. Benim arabam biliyorsunuz. Şu tarafta bir tane servis var. O e, orta şeritten gidiyor. Ben sağ şeritten gidiyorum.
Burada servis var. Burada ben varım. Bir tane servis, biz serviste sol taraftakiyle aynı gidiyoruz. Sağ taraftan bir tane servis geldi, beni sıkıştırdı. İki tane servisin arasında sıkıştım böcek gibi aynı. Böyle bir şey olamaz. Sonra adam arkadan böyle düt düt düt, neyse gittim ben. Sonra adam arkadan böyle düt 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 kornaya basıyor. Gerizekalı. İndim arabadan. Dedim ne oldu dedim. Diyor ki sen benim servisime ne yaptın dedim. Sen beni sıkıştırdın. Emniyet şeridinden ne işin var senin? Sen servissin. Adam böyle hörelendi falan filan, arabasını gösteriyor. Ben de zannettim ki arabanın herhalde dedim sol tarafı koptu falan dedim yani. Adabalık teşekkür ederim. Öyle bir şey yapıyor ki, cığırıyor ki. Ben dedim bak benimki de çizilmiş dedim. Yok işte neyse bilmem ne de bilmem ne, sonra gitti kanka. Yani böyle bir şey olamaz. Bir şey söyleyeceğim. Biriniz bende gelsin yolculuk zamanlarımda. Çünkü çünkü bana bazen zorbalık yapıyorlar.